Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bu genel bir fincan kocaman. Sizin için bir kahve bakacağım, yorumlayacağım. Ve falsız kalma, fala inanma nedir haliniz? Çıksın falınız arkadaşlar, sizin için geneldir. Herkes için geçerli. Abonalarıma özel olsun. Abone olanlara. Hepinizi seviyorum. Fincanınızı size gö- gösteriyorum. Falcı Anne YouTube'da izleyebilirsin. Instagram'da sorabilirsin. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan nerede istersen numaram bulunuyor. Arkadaşlar bana söyleyebilirsiniz. Fincanınızı gösterdik. Falcı Anne şimdi devam edecek. Takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Her gece zaten sizin için bir ritüelde yapıyorum. Her e, cuma akşamları arkadaşlar kurşun döküyorum. Yorumcular YouTube'da yazan kişilere Instagram'dan da yazabilirsiniz. TikTok'ta yazabilirsiniz. Hepinizin ismini teker teker yazıp kağıdı tencerenin yanına koyacağım. O kurşunu dökeceğim. Sizin özeliniz olur. Şimdi diyeceksin çok konuştum. Bak e, gözüme çarpan Bismillah çıkmış, siz de görebilirsiniz. Yani buradan e, Bismillah çıkmış. Bir haber o kapıda hayırlı size gelecek. Çok hayırlı seneler, günler önünüzden açılıyor. Allah'ın izniyle temiz hayırlı bir kapıdır. Buradan bir pencerede önünüze açılıyor. Çok güzel. Ve sanki iki kişi görebiliyorsun. Kutlama yapacakları. Bir iki el birbirine sanki böyle e, kadeh birbirine vurmuş. Kadeh buradan derken yani bir kutlama. Üç kişi de sanki böyle bir tartışmaya girmişler. Ve kısa yollarınız var canım. Üç haber var gelecek. Biri size çok kıymet veriyor. Bir kişi de var. Buradan da gördüğüm kadar bir kalabalık içindesiniz. Bir kalabalık böyle içinden duruyor. Bir de sanki buradan hayatından bir kendin enerjin sanki başkasına ama e, çaba gösteriyorsun. Çabanın karşılığını bulamıyorsun. Başkasını yani böyle mutlu ediyorsun. Çabalı, çabalıyorsun. Çünkü karşılığını alamadığı için yaptığın kimse bilmiyor.
Yani mücadele etmek için ve bir değişim, bir döneme geçeceksiniz arkadaşlar. Bir at görünüyor, temiz bir ruh, özgürlük, mutluluk ama yorgunsunuz. Defalarca hayat kırığına uğramış bu kişi. Bu kişi de bu kimse. İsminden E ile Z, K harfi var. Bir. Bazı kişiler çevrenizde çok bencil ve başının üstüne koyarsan bilmez ve hiç umursamaz, hiç takmaz. Halbuki böyle bir şey yok. Buradan bir kapı hayırlı önünüzden açılıyor. Çok mutlu haber alacaksın. Yüz yüze bir kişiyle görüşeceksin. Yan yana duracaksın. Ve buradan sanki iki kişiyi küçümsüyorsun. Baya. Birbirine sarılmış iki kişi de var. Dilerim. O bir telefonum sessize almamıştım, unutmuştum. Kusura bakmayın. Telefonum sesi geldi size. Özür diliyorum. Buradan bir minare buradadır canım. Duaların diyorsun kabul olmadı. Olacak Allah'ın izniyle. Ve sanki sabır, sürekli sabır istiyorsun. Umarım sabrında olur. Bir adak söylemişsin, vereceksin canım. Karşılıklı seninle bir kişi görüşüyorsun, konuşuyorsun. Bu e, kişi sanki önünden böyle eğilmiş, üzgündür. Bir üzgünlüğü var. Bir de sanki böyle bir talih kuşu başınıza konacak bir haber, bir mutluluk, bir kişiyle küsse görüşmek, konuşmak, geri dönmesi, çünkü tüm kapılar açıktır. Bir Allah izin verirsen sanki buradan da biri e, cezaevindedir ve üçüncü sanki mahkemesinden bitiyor. Yani bu üçüncü olacak, Allah'ın izniyle beraati görünüyor. İki kişi böyle ağız ağza konuşuyor, hem birbirini özlemişler. Çok özlem çekiyorlar. Çok özlediğin gibi görünüyor. Bir de yeni sanki bir bağlantı kuracaksın canım. Bazı sessizsin. Bir de bir para görünüyor. Bir paradan sıkıntı var. Sanki buradan da evindeki ya da eşin ya da nedir? Ee, yani çalışmıyor ya da çalışamıyor gibi bir durumda görünüyor. Yani hayatından bir düzen, bir mutluluk kendin emeğiyle görünüyor.
Buradan A ile E, K, M harfi olan ve sanki bu kişi e, seni çok üzmüş, içinde kalmış. E, unutamıyorsun canım. Bir de bir kişi sürekli sen ne yaparsan ille seni eleştirecek, seni üzecek. Geçmişte kalmışsın, kalbin hala bir aşıksın. Ve belki evladın, belki yaşama bağlayan, belki ruhunun bir parçası ama seni çok üzmüş gibi. Buradan bir yeşillik var. Hem sevgi, hem geçmiş acıları, hem de iyileşme kalbim var. Hem buradan her sanki bunların dalı ve Allah'ın izniyle yeniden sanki bu tarla yeşilleniyor. Yeniden mutlu olacaksın. Ama üzülmüşsün, kırılmışsın ama hala köklüsün. Köklü bir duruyorsun gibi. Bir de sanki bir erkektir, çok acımasız, çok gaddar, çok da kötü kelimelerle sizi incitiyor, seni manipüle ediyor, sizi üzüyor, kalbini kırıyor. Yani bir erkek sert tavırları seni defalarca yaralatmış, seni üzmüş. Bu sanki bir şiddet gibi. Bir laf atıyor ortaya, isteyen alsın. Yani bayağı üzülmüşsün. Artık e, yani artık kabul etmiyorsun canım. Bir de buradan bir yağmur var. Yani sanki sen de Allah'ın izniyle sen başkasını korumaya hep çalıştın, hep ayakta tuttun. Artık bu yalnızlık sanki çıkacaksın. Kimse senin gibi ıslanmaz. Herkese böyle kol kanat olmuşsun canım. Bir de sanki bir anne var, bir çocukla birlikte size gelecek. Siz çok savaştırmışsın, çok da elinden geleni yapmışsın. Sen fedakarlık her şeyi, sanki bir sabrın da o kadar var ki aşırı derece. Artık ödül zamanı geliyor ve sanki artık sizi anlayacaklar. Bir netlik var. Sanki bir erkek de burada başını eğmiş oturmuş. Sanki bir kişi ne çalışmış, saygısız ve e, sanki ekmek elde su gölde her şeyi de kendini üste çıkaran biri. Ve artık af et, edemiyorsun. Artık özgür olmaya çalışıyorsun canım. Ve sürekli duanı hiç eksik etme canım.
Buradan sanki biri rızkını engellemiş canım. Bu erkek bir erkektir. Bu kişi zarar görebilirsin böyle. Biraz dikkat et canım. Sanki eline düşecek bir şey engel. Arkadaşlar görüyorsun kedim ille geliyor. İlle benim fal bakmamın suyunu içiyor. Ya tası orada doludur. İnan ki ille gelecek. Bu ayatlı tasta su içiyor. Çünkü Yasin-i Şerif'tir. E, zaten bu arınma kediler hasta olan biri varsa e, sanki geldiği zaman neresi hastadır ona yaklaşıyor, his ediyor. Ve bu da şifalanma için gelip bu suyu içiyor inan ki her baktığı zaman. Sizi çekemeyen gel kişiler var. Nazar var sizin üstünüzde ve sürekli Felak Nas okuyun. Ee, çıktığı zaman sağ ayağınla çıkın ve geldiği zaman da sağ ayağınla içeri girin. İş yeriniz varsa gene öyle girin. Ee, sol ayağınla girmeyin arkadaşlar. Ve buradan ya bir iş teklifi geleceksin size ya da e, bir işinden yükselebilirsin. Yani bir iş teklifi ya da bir yükselme olabilir. Yani buradan yakın bir zamandan işinizden yüksel. Arkadaşlar diyorsun ki bu aklımdaki beni seviyor mu, sevmiyor mu? Çünkü bu aklındaki kişi sanki varsa yoksa zaten size faydası yok size. Hala ona karşı durumunuz, aklınız ne yaptığını, ne yaşadığını sevdin sevmeden çok e, acaba beni seviyor, sevmiyor çok merak ediyorsunuz. Merak ediyorsunuz ama karşınızdan da ve bir enerji var size uymayan bir kişidir. Uygun değil. Ve aklındaki kişi sürekli strese sokuyor sizi. Sürekli. Bir tabağınıza da bakalım Allah'ın izni ile ne varsa zaten şimdi buradan size söyleyeceğiz. Görüyorsun çok güzel. Allah'ın izniyle ay doğacak. Etrafınızda sıkıntı var. Bir haber var size. Bu haber sizi mutlu edecek canım. Bir de çok yanlış yapmış, ölçüyü katırmış olabilir. Bunlardan hala ona karşı hala onu seviyorsun. Ne olursan olsun sanki onu aklından çıkarmıyorsun arkadaşlar. Size karşı ve saygısız biri var ve gerçekten görünüyor.
Ve sürekli bir tartışma, bir çatışma, savaş haline geliyorsun. Buradan çok güzel iki küçük kapı da hayırlı önünüzden açılacak. Ama etrafınızda karanlık ve bir de etrafınızda doğrusu sanki ne yaparsan yap bir e, mutlu edemiyorsun. Bir yere gitmek istiyorsun ama önünüz şu an kapalıdır. Şimdi gerçekten fincanımızda gördüğüm kadar bir de sanki bir ev görünüyor. Ve bir de biri sanki sessiz görünüyor. Bir sanki bağlantı konuşacaksın. Biraz sabır, biraz da kara kara düşünmeler var. Sanki bir bitkinlik var sizden. Yorulmuşsunuz. Sanki kendini feda etmiş gibisin. Her şeyi başkası için yapıyorsun. Biraz ama kararsızsın canım. Ve mutlu kapılar açık ve bunun karşılığını alacaksın Allah'ın izniyle. Çok da güzel olur biliyorsun. Önünüz açılıyor canım. Bir burcunuz var, biri burçtan kurtulacak ve şansınız açılacak. Ve çok Allah'ın izniyle her şey istediğin olur canım, biliyorsunuz. Gerçekten bir kişiyle yüzleşme yaşayacaksın. Ama siz kazanacaksınız. Aranızda siz de gerçekten yıpratan üçüncü kişi alakalı bir durum olacak. Ve bu durumlardan dolayı baya sıkıntı bir döneme, döneme girmişsin bu ilişki. Bu üçüncü şahıs kimse ve bir gelişme olacak aranızda canım. Ve ilahi adaleti şaşmaz. Buradan da dualarınız, haksızlık kim size yapmışsa gündeme gelecek. Gerçekler çıkacak ortaya arkadaşlar. Ve diyorsun ki ve siz kazanıyorsun canım, hem de çok güzel. Ve bu kişi ikilemlerdedir, karşıdaki kişi aranızda kalmış. E, ama buradan bu ortada olan konuşmalar, gerginlikler, sıkıntılar ve e, sanki her şey istediğin olur, sakin ol. Burada sanki bir akıllı ve sanki bir çalışma yapan bir erkek. Zaten güzellik sanki biri size destek yardım edecek. Çok başarılı.